Türkiye'nin denizlerde hidrokarbon kaynakları arama çalışmaları için yerli imkanlarla geliştirdiği Oruç Reis Sismik Araştırma Gemisi ilk yurt dışı görevi için harekete geçti. Somali'ye doğru yola çıkan Oruç Reis Sismik Araştırma Gemisi saat 11:30 sıralarında Karadeniz'den İstanbul Boğazı'na girdi. Saat 14:30'da Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Ofisi önüne ulaşan Oruç Reis gemisi için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla bir uğurlama töreni yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Boğaz'dan geçen geminin mürettebatını selamlarken Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar da uğurlama töreninde hazır bulundu. Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği Oruç Reis, Marmara Denizi boyunca yol aldıktan sonra Çanakkale Boğazı'ndan geçerek Ege Denizi'ne ulaşacak. Oruç Reis gemisi Akdeniz'e açıldıktan sonra Mısır'daki Süveyş Kanalı'nı geçerek Kızıldeniz'e ulaşacak. Ekim ayı sonuna doğru Somali açıklarında olması planlanan Oruç Reis gemisi burada çalışmalarına başlayacak. Gemi, ruhsatı alınmış 3 deniz yetki alanında petrol ve doğalgaz için sismik çalışma yapacak. Oruç Reis Sismik Araştırma Gemisi'ne görev süresi boyunca donanmadan 2 fırkateyn ile Zağanos Paşa Destek Gemisi, Sancar Platform Destek Gemisi ve Ataman Takip Gemisi de refakat edecek. Oruç Reis, Somali açıklarındaki 3 ruhsat sahasında ilk defa 3 boyutlu sismik çalışma icra edecek. Yaklaşık 7 ay sürmesi beklenen faaliyet sırasında doğalgaz ve petrol için veri toplanacak. Elde edilecek veriler Ankara'da analiz edildikten sonra sonuçlara bağlı olarak belirlenecek lokasyonlarda sondaj çalışmaları yapılması planlanıyor.